Yani inşallah en kısa zamanda şu Saadet teyzenin kafası yerine gelir. O neydi öyle ya? Bütün bilinçaltını yüzümüze kustu kadın resmen.
Saadet teyzenin aklı gelir de yerine. Seninki ne zaman gelecek ben onu merak ediyorum. Neydi oğlum o ormandaki haliniz?
Allah Allah. Bana diyene bak. Sizin haliniz neydi Yasemin?
Ne varmış halimizde?
Hı, işte ben de onu diyorum. Ne vardı o halinizde öyle?
Öyle bir...
Nasıl?
Aslında öyle değil.
Hiç yorma kendini. Ben gördüm. Bayağı yapışmıştın çocuğa.
Bana bak kırarım vallahi kafanı. Ne öyle yapıştı falan ayıp.
Allah Allah, niye? Sizinkisi aşk da bizimkisi taş mı?
Aman doğru. Ya vallahi Ateş.
Hı.
Birileri görecek, öğrenecek, hissedecek diye var ya. Kaç takla atıyorum. Başım döndü vallahi ya.
Kıyamam sana bir ortak.
Hı.
Ne diyorum biliyor musun? Burada kalalım bu akşam. Hı? Çünkü Demir'den uzak kalmak sana pek iyi gelmiyor gibi.
Bak hala.
Tamam tamam sustum.
Sen burada kalma konusunda ciddi misin ya?
Hı-hı. Neden kalmayacağız ki?
Hani ne bileyim sonuçta baban.
Hı, sen onu merak etme. Hiçbir şey yapamaz. Yalnız tabii bu temelli kalacağız anlamına gelmiyor. Arada sırada kalırız.
Aslanım benim. Kalalım tabii bugünlük.
Yasemin.
Heh.
Ne garip değil mi?
Çok. Vallahi böyle bir yakın olunca...
İyi hissediyor bir insan.
Sorma. De. Ana. Ben kekleri nasıl yapacağım oğlum yarına?
E Celal amcaların mutfakta.
Olmaz. Şimdi onların Saadet teyzeyle uğraşmaktan kafası yanmıştır.
Oo, doğru.
Ayrıca ben bu saatte bu yorgunlukla o Süheyla'yı çekemeyeceğim hiç mutfak için. Bak ne diyorum. Sen bir koşu mantıcıya git.
Hı.
Benim fırını kap gel.
İyi, ben kapayım da. Burada olacak mı?
Ay niye olmasın be, çırpacağız, karıştıracağız, vereceğiz işte fırına.
İyi, ben kaçtım o zaman.
İyi hadi koş. Koş.
Ah ulan böyle ayrı gayrı.
Demir?
Ne yapıyorsun Ateş?
İyidir. Sen ne yapıyorsun böyle akşam akşam burada?
Ne bileyim hava alayım dedim ya.
Hava mı?
Ha.
E niye çardakta oturmuyorsun?
Buradan daha güzel ya, evi karşıdan görüyor ya.
Aa, o anlamda diyorsun.
Ha. Aynen. Sen hayırdır? Yasemin nerede?
Kafede kek yapıyor.
Hı?
Kurtulamadınız yine bizden. Bu akşam burada kalıyoruz. Çatı katında.
Yemin et.
Hı.
İyi, güzel.
Ha, Yasemin fırın istedi ya. Sizde bir fırın varmış ufak.
Vereyim mi?
Hı, versene.
Ya gerçek aşksan?